Bismillahirrahmanirrahim. Nahiv'deki konumuz gayrimusarrif konusunun devamı olan bir konu. Daha önce gayrimusarrif konusunda e, özel isimlerden ve sıfatlardan gayrimusarrif olanları görmüştük arkadaşlar. E, O konuları işlerken şöyle demiştik. Gayrimusarrifliğin pek çok sebebi vardır. E, Ve bu sebeplerden iki tanesi bir isimde bir araya gelirse, en az iki tanesi bir araya gelirse o ismi gayrimusarrif yapar demiştik. Ve o sebeplerden, o çok olan sebeplerden iki tanesi de pergelin sabit ayağı gibi sabit olan sebepler demiştik. Onlardan bir tanesi özel isimdi. Özel isim olmak, diğeri de sıfat olmaktı. Yani özel isim olmanın yanına ilave bir e, sebeple gayrimusarrif oluyordu bir isim ya da e, sıfat olmanın yanına ilave bir sebeple gayrimusarrif oluyordu. Bunu daha önceki derslerde görmüştük arkadaşlar. Fakat e, şimdi şu der, bu derste şunu göreceğiz. Bazı sebepler vardır ki arkadaşlar gayrimusarrifliğin. Bu sebepler tek başlarına bir ismi gayrimusarrif yapmaya yeterler. Yani başka bir sebebin bulunmasına gerek kalmadan tek başına bir ismi gayrimusarrif yapabilen sebepler vardır. Bunlar da üç tane. İlki zait elifi maksura. Zait olan elifi maksura. Yani zait derken neyi kastediyoruz? Ee, bulunduğu ismin kök harflerinden olmayan, o isme sonradan ilave edilmiş olan elifi maksura. Bunu kastediyoruz. Ee, mesela Büşra kelimesine bakalım arkadaşlar. Yani bu ismin kökü beşara, üç harfli. Sonunda bir elif görüyoruz. Yani y şeklinde, noktasız y şeklinde yazılmış. Elifi maksura diyoruz buna. İşte bu elifi maksura, zait olan bu elifi maksura arkadaşlar, bu ismi gayrimusarrif haline getirmiştir. Büşra ya da sülme, yine bakın kök harfleri üç tane. Dördüncü olarak elifi maksura gelmiş ve gayrimusarrif olmuş. Aynı şekilde Kübra ismi, Leyla ismi, Zikra ismi, Fevza ismi, Da've ismi ortak özellikleri sonlarında zait olan, yani kök harflerinden olmayan, ismin kendi kök harflerinden olmayan bir elifi maksuranın bulunması arkadaşlar. Bu bazı çoğul isimlerde de olabiliyor arkadaşlar. Mesela meriz kelimesinin çoğulu olan merza kelimesinde de yine zait bir elifi maksura vardır. Çünkü kökü merza, kök harfleri bunlar. Merza hastalar demek, kırık çoğuldur.
Ve gayrimusarıftır. Yine cerha kelimesi arkadaşlar, cerih, yaralı anlamındaki kelimenin çoğuludur. Bunun da sonunda zait olan bir elif-i maksura vardır. Yine gatil yani öldürülmüş manasındaki e, kelimenin çoğulu olan gatle kelimesi. Bu da aynı şekilde. Ya da ahmak kelimesinin çoğulu olan hamga kelimesi. Bunların sonlarında hep e, elif-i maksura vardır ve bu isimler çoğul isimler arkadaşlar. Ben aşağıda tekillerini de yazdım. Hani tekillerini de görelim diye yazdım. Yoksa bizi burada aslında çoğulları ilgilendiriyor zaten. Bir de bazı çoğul isimlerde de arkadaşlar bu elif-i maksura normal dik olarak kaime dediğimiz e, dik olarak da e, karşımıza gelebilir. Yine elif-i maksuradır bu. Bakın mesela beliyetün, bela, sınama kelimesinin çoğulu olan belaya kelimesi mesela. Bu da gayri munsarıftır. Ya da gaziyetün e, kelimesinin çoğulu olan gazaya kelimesi, haliyetün kelimesinin çoğulu olan halaya kelimesi. Bunların da sonunda e, kelimenin kök harflerine ilave olarak yani zait olarak bir elif maksura vardır. Bundan dolayı bu isimler de gayrimunsarif olmuşlardır. Tek başına bir ismi gayrimunsarif yapan sebeplerden ikincisi de arkadaşlar e, ismin sonunda zait bir elifi memdudenin bulunmasıdır. Birincisi elifi maksuraydı. İkincisi de elifi memdude. Bu da zait olacak. Mesela hamra'u, sevda'u, beyda'u gibi renkler arkadaşlar. Renklerin müennesleri. Müzekkerleri de hem sıfat olduğu için hem de ef'al vezninde olduğu için iki sebepten dolayı gayrimusarrif oluyordu renklerde. Renklerin müennesleri de sonlarında elifin memdude bulunduğu için gayrimusarrif olur. Elif memdude biliyorsunuz aslında hemzedir. Öncesinde de uzun uzatma elifi olan hemzeye ikisine birlikte biz elifi memdude diyoruz. Yani şu ha, me, ra, ra'dan sonraki kısma elifi memdude diyoruz arkadaşlar. Bu da zaittir bakın. Çünkü kırmızı kelimesinin çoğulu hamera. Siyah kelimesinin çoğulu sevede. Ve bu kök harflerinden sonra gelmiştir bu elifi memdude ve bu isimleri e, gayrimunsarif haline getirmiştir. Hamra'u, sevda'u, beyda'u ya da a'ma kelimesi vardı arkadaşlar. Müzekkeri a'ma olan kör manasında. Bunun da müennesi yine aynı şekilde elifi memdude var sonunda zait. Amya'u. Kök harfleri ayn, mim ve ye. Elif-i memdude fazlalık olarak gelmiştir. Yine sağır manasındaki samma'u kelimesi müennes. Müzekkeri de asammu.
E, sammâ'u de sağır olan müennes, bayan manasına geliyor. Veya sahra'u kelimesi arkadaşlar. Kökü sahara, elif memdude zaittir bakın. Ya da serra'u kelimesi kökü serrara. E, bunda da elif memdude zait olarak gelmiştir. Ve bu isimleri gayrimunsarıfa dönüştürmüştür. Yine bazı çoğul isimlerde de arkadaşlar bu elif-i memdudeyi görebiliyoruz. Mesela alimun kelimesinin çoğulu olan ulemâ'u. Bakın kök harfleri aleme, ayın, lam, mim, elif memdude fazlalık olarak gelmiş. Ve bu çoğul ismi e, gayrimunsarıfa dönüştürmüş. Yine hatip kelimesinin çoğulu olan hutabâ'u. Burada da aynı şekilde zait olarak gelmiş. Şerik kelimesinin çoğulu olan şurakâ'u. Salih kelimesinin çoğulu olan sulahâ'u. Halifetün kelimesinin çoğulu olan hulefâ'u. Rahimun kelimesinin çoğulu olan ruhamâ'u. De de aynı durum söz konusudur. Bu şekilde elif-i memdude ile biten çoğul isimler de arkadaşlar ama zait olması şarttır. Bunlar da gayri munsarıftır. Üçüncü bir sebep de arkadaşlar tek başına bir ismi gayrimunsarıf yapmaya yeten üçüncü sebep de mefail ya da mefail sigalarından birine girmiş olmasıdır. Bunlar genelde yani çoğul sigalarıdır bunlar. Bu sigalardan gelen isimler genellikle çoğul isimlerdir. Böyle nadiren çoğul olmayan isimler de bu sigalardan gelebilir. Onlar da gayrimusarrif olur. Fark etmez. İster çoğul olsun ki genellikle böyledir. İsterse de nadiren bazı çoğul olmayan, mesela tamatım gibi domates manasındaki tamatım kelimesi de mefail veznindedir. Çoğul değildir ama o da gayrimusarrif olur. Yani bu iki vezne bir şekilde girdiyse bir kelime, bir isim, artık o isim gayrimusarrif olmaktan kurtulamaz. Mesela mesacidu kelimesi arkadaşlar. Mescit kelimesinin çoğulu. Mescit cami demek. Mesacid e, camiler mefail vezninde gelmiş bakın. Tam olarak bu vezne uymuş. Fakat ilk harfinin mim olması önemli değildir arkadaşlar. Hani aklımıza gelebilir. Biz vezinde genelde fealeyi dikkate alıyoruz. Onun dışındakiler aynen e, vezinde kalır diye düşünüyoruz ama burada öyle değil. E, birebir mimle başlaması gerekmiyor. E, harf sayısı ve harekeleri bu vezinleri tutuyorsa o isim gayrimusarrif olur. Mesela tecaribu, bakın mimle başlamıyor bu. Tecribetün kelimesinin çoğulu tecaribu, tecrübeler demek. Bu da gayrimusarrıftır. Çünkü mefailü veznine harf sayısında ve harekelerde tutuyor. Megabiru, kabirler demek. Bu da mefailü vezninde. Ya da levazimu, bu da tecaribi gibi arkadaşlar. Mimle başlamıyor ama mefail vezninde gelmiş. Ona o vezinde aynı bakın. Levazimu mefailu. Aynı.
Bir de şu vezne bakalım. Mefail vezninden gelen isimler de var. Mesela masabihu, lambalar demek. Misbah kelimesinin çoğulu. Masabih, lambalar. Bakın bu da mefail. Bu veznin bundan farkı sadece son harften önce bir y bulunması arkadaşlar. Fazladan bir y var. Mefail, mefail, mefail. Misbah, mesabih, lambalar. Ya da gandil kelimesinin çoğulu olan ganadil. Bakın illa mimle başlaması gerekmiyor. Ganadil, mefail veznine harf sayısı ve harekelerde tutuyor ganadilde. Ya da gırtas kelimesinin çoğulu olan garatis kelimesi. Bu da mefail veznindendir. Şu son üç kelime mefail vezninden, diğerleri mefail vezninden idi arkadaşlar. Bu vezne giren isimler de gayrimunsarif olur. Gayrimunsariflikle alakalı şöyle bir notumuz var. Önemli bir not. Gayrimunsarif isim iki durumda kesra alabilir. Dikkat! İki durumda kesra alabilir. Aslında bir önceki konunun alıştırmalarında da bu örneklerde vardı. Orada değinmiştik örneklerde geçtiği için. Birincisi arkadaşlar muzaf olursa, bakın muzafun leh değil, muzaf olursa eğer, yani kendisinden sonra bir muzafun leh bulunursa, başka bir kelimeye muzaf olarak gelirse bu durumda kesra alabilir. Yusallil muslimune fi mesacidihim mesela. Müslümanlar namaz kılar nerede? Camilerinde. Mesacidihim. Mesacid kelimesi him zamirine e, muzaf olmuş. Him muzafun lehtir. Mesacid de e, muzaftır arkadaşlar. Onların camileri. Mesacidihim. Dolayısıyla burada başına harf cer de gelmiş. Fi gelmiş. E, fi'den dolayı kesrayı alabiliyor. Neden? Sadece muzaf olmasından dolayı. Muzaf olduğu için alabiliyor. Yoksa muzaf olmasaydı alamayacaktı. İkinci durumda arkadaşlar başına el takısı alırsa. Yani gayrimusarrif olan bir isim eğer başına el takısı alırsa o da artık kesre alabilir. Mesela aynı cümlede zamiri kaldıralım. Kelimenin başına el takısı koyalım. Yusallil müslimune fil mesacidi. Burada da yine el takısı aldığından dolayı mesacid kelimesi kesra alabiliyor. Diğer gayrimusarrif isimler için de bu geçerlidir. Yani sadece bu, ben özellikle hani mesacid kelimesini örnek olarak aldım burada. İki farklı şekilde görelim diye. Fakat fark etmez. Bütün gayrimusarrif olanlarda e, bu durum söz konusudur. Başına el takısı alırsa ya da muzaf olursa e, Gayrimusarrıf olduğu halde olmasına rağmen kesra alabilir. Mesela bunun en güzel örneklerden bir tanesi لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvimin. Ahsen aslında gayrimusarrıftır. Ef'al vezninde sıfat olduğu için. Ama takvim kelimesi muzafun neyhtir. Ahseni takvim, ahseni muzaf olmuştur. Başında da fi var. Fi ahseni şeklinde kesra alabilmiştir. Şimdi konunun alıştırmalarına bakalım arkadaşlar. Birinci alıştırmamızda ayyinil ismel memnu'a mines sarfi fîmâ ye'ti. <clears throat> Yani aşağıdaki cümlelerde gayrimunsarif olan isimleri belirleyin demiş. Bakalım. Enşeet, inşa etti. Vizaretü Terbiyeti, Eğitim Bakanlığı, medarise ve meahide, okullar ve yüksek okullar. Kesiraten, pek çok. Pek çok okullar ve yüksek okullar inşa etti. Lineşrit talimi, eğitim öğretim yaymak için beyne ebnail vatan, vatanın çocukları arasında eğitim, eğitim öğretimi yaymak için Eğitim Bakanlığı pek çok okullar ve enstitüler inşa etti. Burada altı çizili kelimeler gayrimunsarıftır. Medaris ve meahid kelimeleri. Bunların sebebi de arkadaşlar, ben buraya siga diye kısaca yazdım. E, mefail ya da mefail sigalarından e, olmasından dolayı siga diye ben bunu kısaltarak yazdım. Her ikisi de mefail vezninde, mefail sigasında gelmiştir bakın. Medaris, meahid ikisi de mefail vezninde olduğu için, mefail sigasında olduğu için gayrimunsarıf olmuşlardır arkadaşlar. Diğer cümlemiz, ha, buradaki cümlede mef'ulün bih olduğu için fetha ile mansup olmuşlar. Tabi tenvinsiz fetha almışlar. İşteraytu seyyareten hamra'e emsi. Dün kırmızı bir araba satın aldım. Burada da hamra'e kelimesinin gayrimunsarif olduğunu görüyoruz. Çünkü hamra kelimesinin sonunda elif-i memdude bulunmaktadır. Zait olan bir elif-i memdude vardır. Safertu ila Ammane. E, Amman'a seyahat ettim. Fil üsbu'il madi. Geçen hafta. Burada Amman kelimesi var arkadaşlar. Birincisi. Önce ona bakalım. Bu daha önceki konudan. Şu yeni gördüğümüz konudan değil. Amman kelimesi özel isimdir. Yani alemdir. Artı sonunda elif nun ziyadesi bulunmaktadır. Özel isimler biliyorsunuz sonunda eğer elif nun ziyadesi olursa gayrimusarrif oluyor. Yani iki sebep bir araya gelmiş. Hem özel isim olmak hem de sonunda elif nun ziyadesi bulunmak. Bunlardan dolayı gayrimusarrif olmuş.
Geçen hafta Amman'a seyahat ettim. Ve nezeltu konakladım. Bi yani bi burada fi manasında. Bi ehadil fenadigil kebirati büyük otellerden birinde konakladım. Burada da arkadaşlar ikinci gayrimusarrif olan kelime bu cümlede el fenadik kelimesi. Bu da mefail vezninde, mefail sigasında olduğu için gayrimusarrıftır. Bakın fünduk, otel, fenadik oteller. Bir de burada son gördüğümüz kaide var arkadaşlar. Hani iki durumda gayrimusarrif kesre alabilir demiştik. İkinci durum el takısı alması durumuydu. Burada başına el takısı aldığından dolayı e, sonuna kesre alabilmiştir. Çünkü burada muzafun leyh konumunda ehadi muzaf, el fenadigi muzafun ileyh olduğu için kesrasını da alabilmiş. Normalde el takısı almasaydı fethayla mecrur olacaktı. Ama el takısı aldığı için kesra da alabilmiştir. Zâde inşâ'ul masani'i. Fabrikaların inşası arttı, çoğaldı. Fil alemil arabiyyi, Arap dünyasında. Burada da arkadaşlar gayrimusarrif olan ismimiz el masani' kelimesi. El masani' kelimesi. Bu da yine mefail sigasında olmasından dolayı gayrimusarrif olmuştur. E, masna, tekili masna, fabrika. Çoğulu masani, mefail vezninde, mefail sigasında. Fakat burada da yine arkadaşlar başına el takısı aldığı için kesre alabilmiştir. Başına el takısı aldığı için kesre alabilmiştir. Yine aynı şekilde burada olduğu gibi bir önceki el fenadik kelimesinde olduğu gibi inşa muzaftır. El masani de muzafun leyhtir. Muzafun leyh olduğu için mecrur olmuştur. Normalde fetha ile mecrur olması gerekiyordu ama başına el takısı aldığı için kesre ile mecrur olabilmiş. Beraze ortaya çıktı. Min beyni tullabi mahedina, yüksek okulumuzun öğrencilerinin arasından ortaya çıktı. Hutabâ'u kesirûne, pek çok hatipler ortaya çıktı. Buradaki gayrimusarrif olan kelimemiz hutabâ'u kelimesi arkadaşlar. Hatipler. Hatip kelimesinin çoğulu. Bunun gayrimusarrif olma sebebi de sonunda zait olan bir elifi memdudenin bulunmuş olması. Buradaki pozisyonu da faildir. Damme ile merfudur. Tenvinsiz bir damme almıştır. Yusri'ul evladu fi yevmil utleti ilel hadaigil ammeti. Çocuklar tatil gününde parklara e, hızlıca giderler, koşarlar diyelim. Burada gayrimusarrif olan ismimiz el hadaigi ismi.
Hadiga kelimesinin çoğulu hadiga, hadaik. Bu da yine mefail sigasında olmasından dolayı hadaik, mefail aynı siga mefail sigasında olmasından dolayı gayrimunsarif olmuştur. Yine arkadaşlar el takısı aldığı için başına el takısı aldığı için kesra alabilmiştir. Başında harf cer var çünkü. El takısı aldığı için kesra alabilmiş. Mesela burada el takısını kaldırsak yine başında harf cer dursa ila hadaiga deriz aslında. Yani fetha ile mecrur olur ama el takısı aldığı için başına kesrayı da alabiliyor. Vasalet Leyla ve Huda min Mekke'te sabahel yevmi. Burada arkadaşlar vasalet ulaştı. Kim? Leyla, Leyla ve Hüda iki kız ismi. Min Mekke'de Mekke'ten bugün sabah Mekke'den Leyla ve Hüda ulaştılar, yani geldiler. Burada üç tane gayrimusarrif olan ismimiz var arkadaşlar. Leyla kelimesi sonunda elif-i maksura bulunduğu için. Çünkü üç harf var. Bakın bir, L, Y, L. Yani kökü üç harf, elif-i maksura e, zait olarak bitiştiği için Leyla gayri munsarif olmuş. Aslında Leyla zaten kız ismi. E, elif-i maksura bitişmemiş olsa bile müennes olduğu için, yani kız olduğu için ve özel isim olduğu için yine gayrimusarif olacaktı. Hüda kelimesi ise arkadaşlar yine Hüda da burada kız ismi olduğu için gayrimusarif olur. Ama kız ismi olmasını bir kenara bırakırsak Hüda kelimesi normalde gayrimusarif olmayan bir isimdir. Hüden, bakın ayette nasıl geçiyor? Hüden lil müttagin diye geçiyor ayette. Hüda demiyor. Hüden diyor. Yani tenvin alabiliyor. Yani hidayet manasında olursa gayrimusarif olmaz. Çünkü zait değildir elif burada. Bakın H birinci harf, dal ikinci harf, elif üçüncü harf. Yani kök harftir elif. Zait değildir. Yani hidayet manasında olsaydı bu cümlede gayrimusarif demeyecektik. Ama kız ismi olduğu için arkadaşlar, kız ismi olduğu için burada biz bunu bu sebepten dolayı gayrimusarif yapalım. Yani hem özel isim, alem diyelim, hem de müennes diyelim. Bu iki sebebin birleşmesinden dolayı e, gayri munsarif olmuştur diyelim Hüda'ya. Ama Leyla maksuradan dolayı da olur. Bu iki sebepten dolayı da olabilir. Mekke özel isimdir ve müennestir. Sadece bu iki sebepten dolayı gayrimusarif olur. Başka bir sebep yok. Tezevvece Saidun. Ha, burada i'raplarına da bakalım. Leyla, Hüda bunlar faildir. Damme ile merfudur. Mekke'de e, harf-i cerli isimdir. Fetha ile mecrurdur. Çünkü gayrimusariftir. Bu sonunda elif-i maksura bulunan isimler arkadaşlar hareketlerini açıkça alamazlar. Zaten bir sonraki konumuz da nahivde Maksur isim konusu. Maksur isim konusuna bu isimler giriyor zaten. Sonunda elif maksur olan isimler. Bunlar e, sonlarına hareketleri takdiri olarak, yani görünmeyen bir şekilde alırlar. Onu o konuda zaten işleyeceğiz inşallah. Tezevvece Saidun bi fetatin hasna'e. Said güzel bir kızla, genç kızla evlendi. Burada hasna'e kelimesi gayrimusarrif olan ismimiz arkadaşlar. Neden gayrimusarrıftır? Çünkü sonunda elifi memdude bulunmaktadır. Fazlalık olarak kök harfleri burada bakın. H, S, N, üç harf kök harf. Elif-i memdude zait olarak, fazlalık olarak gelmiş ve bu ismi gayrimusarrif yapmıştır. E, hasna'e harfi cerli isim. Bakın burada fetatin harfi cerli isimdir. Hasna'e de harfi cerli ismin sıfatıdır. Fetha ile mecrurdur. Çünkü gayri munsarıftır diyeceğiz.